Merhaba arkadaşlar. Protein sentezinin ikinci testiyle karşınızdayız. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdaki verilen organiklerden hangisinin sentezi için D N A şifre veremez diyor. Şimdi hatırlarsanız proteinlere şifre veriyorduk. Peki bu proteinler enzim, hormon oluşturabilirler mi? Tabii ki. O zaman bakın. Laktaz bir enzimdir. Miyozin kasılma proteinidir. Antikor savunma proteinidir. Ribozomal R N A zaten D N A üzerinden sentezlenir. Fakat amino asit proteinlerin monomerleridir. Dolayısıyla bunlar basit yapılıdır. Kimler tarafından sentezlenir? Tabii ki bizlerin de sentezlediği, aynı zamanda üretici canlıların da sentezlediği esansiyel amino asitlerimiz vardır. Cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuzda aynı sayıda amino asit taşıyan iki proteinin birbirinden farklı olmasını durumlarından hangileri iyi açıklar? Şimdi atıyorum ikisinde de üç tane protein, e, amino asit olsun. Bunların farklı olmasında özellikle amino asitlerin çeşitlerinin farklı olması ya da dizilimlerinin farklı olması bir farklılık oluşturabilir. O yüzden birinci öncülünüz ve ikinci öncülünüz bu durumu açıklayabilir. Fakat tüm amino asitlerde peptit bağları aynı değil midir? O yüzden bu açıklamaz. Cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuzda iki protein molekülünün aynı şifreye sahip olduğunu özelliklerinden hangisi kanıtlar diyor arkadaşlar. Bakın iki tane proteinimiz var ve bu proteinlerin dizilimlerinin aynı olması için aynı m R N A'dan üretilmeleri gerekir. Dolayısıyla D N A'nın aynı gen bölgelerinden gelmesi gerekir. O zaman aynı amino asit harcanması olmaz. Aynı sayıda su açığı çıkarmaları olmaz. Dizilimler değişken olabilir. Ama aynı m R N A kullanırsanız bu kesinlikle bir kanıttır diyebilirim. Üçüncü, dördüncü sorumuzda transkripsiyon. Arkadaşlar transkripsiyon neydi? D N A'nın ilgili gen kısmından m R N A'nın üretilmesiydi. Peki bu olay esnasında ne harcarız kuzular? Tabii ki nükleotit harcarız ve ribonükleotitleri harcarız. Özellikle R N A sentezlediğimiz için. Ve nükleotitleri arka arkaya sıraladığımızda aynı zamanda da açığa ne çıkarırız? N eksi bir kadar su çıkarırız. O zaman bu yapıda R N A üretiyorsanız amino asite ihtiyacınız yok. R N A üretiyorsanız ki nükleotitler ve nükleotitleri birbirine bağlarken de peptit bağı kullanmazsınız. Sadece açığa çıkanımız ne olur? Su miktarının artışı olur. Cevabınız Bursa'dır. Beşinci sorumuzda Bir polipeptit sentezinde yukarıda verilenlerden hangilerini gerçekleşme sırası yani hiyerarşisini soruyor bize. Bunun için kesinlikle tek tek okumamız gerekecek. Önce ne yapacağız? D N A'dan m R N A sentezleyeceğiz. m R N A'yı ribozomda translasyona sokacağız ve sonrasında polipeptit zincirini sentezlemiş olacağız. Yani peptit bağlarını kurmuş olacağız. O zaman bakın, m R N A'nın sentezlenmesi şurada. T R N A'nın uygun amino asitlere ribozom taşıması burada. m R N A'nın ribozomun küçük alt birine bağlanması burada. D N A'nın ilgili gen kısmının açılması nerede arkadaşlar? Başlangıçta. Peptit bağlarının kurulması da sonda. O zaman dört numara birinci sırada, beş numara beşinci sırada olacak. Yani dört ile başlayıp beş ile bitireceğiz. dört ile başla, beş ile bitir. <laughs> Davut Hocam bu bizim uyanıklığımızı anlamış ve çoktan önlemini almış. Şimdi şöyle baktığımızda dört ile başladık. D N A'yı açtık. D N A'dan m R N A sentezi yapacak mıyız? Kesinlikle. Bu sentez yapıldıktan sonra özellikle ne yapacağız arkadaşlar? m R N A'yı sitoplazmaya çıkarıp ribozoma bağlayacağız. O zaman üç gelecek. Bağladıktan sonra translasyon gerçekleştiğinde T R N A'lar uygun amino asitleri getirecek ve bağlayacak. Cevabınız Bursa olacak. Altıncı sorumuzda ökaryot bir hücredeki santral doğma olayını vermiş. Tabloda A B C bölgeleri için hangisi doğrudur? Şimdi şöyle bir düşünelim. P R S yapıları yani replikasyon, transkripsiyon ve translasyon. Buraya da yazalım. Replikasyon, transkripsiyon, translasyon. Replikasyon nerededir? Ökaryot bir hücre ise kesinlikle çekirdektedir. Artı bir hata meydana gelirse özellikle translasyon anında kalıtsal mıdır, birey mi etkiler? Kesinlikle birey etkiler arkadaşlar. Transkripsiyon da bu olay zaten transkripsiyondur. Burayı da doldurduk. O zaman A sitoplazmada gerçekleştiğini gösterir. Yanlış bir ifadedir. B kalıtsal olmadığını, bireyi etkilediğini gösterir. Doğrudur. C transkripsiyondur. O yüzden cevabınız Denizli'dir. Yedinci sorumuzda bir hücrede aşağıda verilen hücresel kısımlardan hangisinde amino asit harcanımı kesinlikle yoktur deniliyor. Bakın dikkat edin.
Şimdi bizim hücremizde özellikle mitokondri ve bitki hücrelerinde kloroplast kendine ait ribozomları olan ve kendine ait proteinleri sentezleyen organellerdi. Peki bunlar sentez yaparken amino asit harcarlar mı? Evet. Aynı zamanda ökaryot bir hücrede ya da prokaryot bir hücrede protein sentezi sitoplazmada gerçekleşir ribozom varlığında. Burada da harcanır. Ama lizozom amino asiti hiç oluşturmaz. Aksine bir proteini sindirip amino asitlerini artırır. Dolayısıyla cevabınız Denizli'dir. Sekizinci sorumuzda çok hücreli bir organizmanın bütün hücrelerindeki D N A dizilimi aynıdır. Yani kafanızdaki, derinizdeki, karaciğer, böbrek, sinir hücrelerinizdeki tüm dizilim aynıdır. Fakat farklı dokularda farklı proteinler sentezlenir. Bir önceki soruda açıklamıştık hatırlıyorsam. Bunun nedeni neydi? Aktif gen bölgeleriydi. O zaman bu durumun nedenini hangisi açıklar? Bakın nokta atışı yapıyoruz. Aktif gen bölgelerinin farklı olmasıdır. Cevabınız Adana'dır. Dokuzuncu sorumuzda farklı tür iki canlıda sentezlenen ve amino asit dizilişi aynı olan iki proteinin sentezi ile ilgili. Bakın amino asit dizilişinin aynı olması bu proteinlerin yüzde yüz aynı olacağını da pek göstermez. Bunu unutmayın. Şimdi dizilim şöyle diyelim. Dizilim aynı. Ve burada kesinlikle doğrudur derse yapılarındaki peptit bağ sayısı aynıdır. Kesinlikle doğrudur. Sentezlerinde görev alan T R N A sayısı aynıdır. Bu da doğrudur. Sentezinde kalıplık yapan m R N A'nın nükleotit dizilişleri aynı diyemezsiniz. Çünkü bir amino asite şifre veren birden daha fazla kodon olabiliyordu değil mi? Olabiliyordu. O yüzden buna net bir bilgi veremezsiniz. Cevabınız bir ve iki olacaktır. onuncu soruda prokaryot bir hücrede polipeptit sentezi sırasında m R N A'nın nükleotit dizilimi bilinirse, şimdi m R N A'daki dizilimi biliyorsak biz D N A'nın anlamlı ipliğini bulabiliriz. Artı kodon sayısını bulabiliriz. Kod sayısını bulabiliriz. O zaman bakalım. D N A'nın yüzde kaçının şifre verdiği bilemem. D N A'da ne kadar nükleotit olduğunu. Ribozom sayısını bilemem. Ama kod sayısını bilebilirim. Antikodon sayısını bilebilirim. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan üç ve dördüncü öncüller olacak. Bir tablomuz var. Tabloda dört amino asit ve bu amino asite şifre veren kodonlar verilmiş. Ama şuna dikkat edin. Bazı amino asitlerinin birden daha fazla kodonu var. Buna göre bir polipeptit sentezinde üç Treonin, üç fenilalanin, üç metionin ve üç lizin kullanılırsa en fazla kaç çeşit kodon görev alır? Şimdi uyanık olun. Treonine bakalım. dört tane mi? dört tane. üç tane kullanılacaksa üç tane kodon çeşidi buradan gelir. Fenilalanin üç tane olmasına rağmen en fazla kaç kullanırsınız? iki kullanırsınız. Metionin en fazla bir tane olduğu için bir kullanırsınız. üç lizin iki tane kodona sahip olduğu için en fazla iki kullanırsınız. Toplayın arkadaşlar. altı, sekiz. O zaman cevabımız Ceyhan'dır. Unutmadan söyleyeyim. Özellikle protein sentezi videomu izleyin. Orada size kısa yollar vermekteyim. Şimdi arkadaşlar D N A'nın şifre vermeyen ipliğine ait şifre dizisi verilmiştir. Ve burada diyor ki bu polipeptit sentezi kaç su açığa çıkar? Şimdi bunu bulabilmeniz için öncelikle kısa yol kullanacağım. Lütfen dikkat edin. Eğer şifre vermeyen kısımda T gördüğünüz yere U yazarsanız U S A, U U U, A U G, S S A, S G S, U A A. İşte bunu yaparsanız direkt M R N A'daki kodonları bulursunuz. Bakın anlamlı ipliğe dönüştürüp oradan M R N A dönüştürmenize hiç gerek yok. Peki bizim replikasyon, e, sentezi başlatmam için A U G'ye ihtiyacım var. Kullanamam, kullanamam, kullanırım. U A A, U A G ya da U G A üçünden biri gelecek. Bakın var mı? Bakın dikkat edin, bu var. O zaman bir amino asite de karşılık gelmediği için bu da stop kodonudur. O zaman bir, iki, üç tane amino asit kullandım. üç amino asiti kaç bağ ile bağlarım? iki bağ ile bağlarım. Cevabımız Adana'dır. on üçüncü soruya bakalım. üç farklı polipeptit molekülüne ait amino asit durumları verilmiş. Dikkat edin, birinde dört tane, birinde beş tane, birinde üç tane. Ribozomda sentezlenen P R S polipeptitlerinin büyüklüğünün farklı olmasında verilenlerden hangisi etkili değildir? Şimdi farklı olmasında şöyle bir geriye gidersek dört tane kodon görevli mi? Evet. dört tane kod görevli mi? Evet. O zaman kod kodon sayısı bu farklılığa neden olabilir. Amino asit sayısı farklılığa neden olabilir. Antikodon çeşidi olabilir. M R N A'daki şifre sayısı olabilir. Ama farklı organellerde sentezlenmesi olmaz. Hepsi de ribozomda sentezlenmek zorundadır. Cevabımız Ceyhan'dır. Son sorumuz arkadaşlar. Üç farklı proteinin yapısında bulunan amino asitler şematize edilmiş. Buna göre protein moleküllerinin sentez süreci için Hangileri doğrudur deniyor. Bakın dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsinde sekiz amino asit var. Fakat dikkat ederseniz dizilimler farklı. Dolayısıyla aynı sayıda amino asit harcanmış mıdır? Evet, sekiz tane. Kaç su çıkmıştır? yedi. Kaç bağ, peptit bağ kurulmuştur? yedi. Peki farklı amino asitler farklı sıralamalar yaptığından dolayı görev yapan m R N A'daki kodon sayıları da farklı mıdır? Niye farklı olsun? Olur mu? Olmaz. Çünkü m R N A'daki kodon sayısı her biri bir kodona karşılık geldiği için aynıdır. sekiz tanedir. Farklı çeşitli amino asit tüketilmiştir. Şimdi şöyle bir bakalım. Biraz uyanık olacağız burada. Şurayı bir temizleyeyim hemen. Arkadaşlar ne var? G, U, L, L, S, T, A. Bütün çeşitler var maşallah. Şuraya bakalım. U, S, T, A. Bütün çeşitler var. U, L, A, N, T. O zaman farklı çeşitli amino asit tüketilmiştir diyemezsin. Aynı çeşitte tüketilmiştir. Cevabımız Adana'dır. Bugünlük bu kadar. Protein sentezinin üçüncü testiyle daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın.